Abi bir gün bırakırım ya. Daha çok vakit var.
2018 yılından beri faaliyet gösteren Kütahya Toplum Sağlığı Merkezi'ndeki sigara bırakma polikliniği sigarayı bırakmak isteyenlere destek oluyor. O günden bu yana merkez ve 3 ilçede yaklaşık 10.000 kişiye hizmet verildi.
Ya benim içtiğim çok hafif.
Bu yaşadığımız çok ağır.
Danışanlara farklı tedavi uyguladıklarını söyleyen Kütahya Toplum Sağlığı Merkezi sorumlu hekimi Doktor Filiz Halıcı, sigarayı bırakma oranının son 6 ayda %40'lara yaklaştığını belirtti.
Gelen hastalarımızı değerlendiriyoruz. Onlara bir bağımlılık anketi yapıyoruz. Bu anketin sonucuna göre, çıkan bağımlılık derecesine göre tedavisine karar veriyoruz. İlaç tedavisi, nikotin bandı tedavisi ve görüşmeler yapıyoruz. Psikososyal anlamda bağımlılıkla ilgili görüşmeler yapıyoruz. Yine sertifikalı hekimlerimiz tarafından veriliyor bunlar. Sonrasında da sık kontrollere çağırıyoruz. Bu yıl içerisinde toplamda 1172 kişiye hizmet verdik. Ve bıraktırma oranlarımız da çok iyi. Bu yılın bıraktırma oranları ortalama olarak tüm aylarda baktığımızda %40'lara yakın. Bazı hastalarımız geliyor fakat sonra kontrollerine gelmiyor. Tabii onlar takipten çıkıyor. Hatta bazen hani görüşmelerimizi de sağlayamadığımız için hani o yüzden oranlarımız %40'ta.
Sigara bağımlılığında psikolojik etkilerin çok görüldüğünü işaret eden Halıcı, her yaştaki kişilerin sigarayı bırakması için çaba gösterdiklerini söyledi.
Sigara bağımlılığı hani psikolojik faktörlerin de çok eşlik ettiği bir durum. Yani bırakıyorlar, tamamen bırakıyorlar fakat sonra nüksler de olabiliyor. Çünkü hani sigarayı hatırlatan bir ortamda biri sigara içtiğinde işte normalde hani alışkanlıkları işte çay içerken kahve içerken birinden de gördüğünde tekrar hani canı çekip bir taneden bir şey olmaz, işte üç taneden bir şey olmaz deyip tekrar maalesef nüksler görülüyor ve başlayabiliyorlar. Ama bu hastalarımız da tekrar gelebilir. Onlarla da tekrar hani yine aynı şekilde çalışır, tekrar bıraktırabiliriz. Zaten en başta genç yaşta başlamalarını önlemeliyiz çeşitli kampanyalarla ki bunu bakanlığımız hani düzenli olarak belli günlerde bununla ilgili bir günümüz de var. Geçen seferde hani konuşmuştuk. Yani kampanyalar düzenliyoruz. Hiç başlamamak en doğrusu ama kaç yaşında olursa olsun hastalarımızı bıraktırmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Sigaranın zararlarına değinen Doktor Halıcı, sigaranın içmeyenlere de pasif içicilikle büyük zarar verdiğini ifade etti.
Başta solunum sistemi olmak üzere hani cildine, gastrointestinal sistemine, yani bütün vücudunun bütün sistemlerine zarar veren bir şey kullanan kişinin, ama sadece kullanan kişiyle de sınırlı değil maalesef. Yani kullandığımızda yanımızda olan, bizim pasif olarak dumanımıza maruz kalan insanlar da yine aynı şekilde tüm vücut sistemleriyle etkileniyorlar. İçerisinde biliyorsunuz zararlı 40'tan fazla madde var. Hatta içip hani yıkanıp elini yıkadıktan sonra bile yapılan çalışmalar var. Kalıntılarla çocuğumuza dokunduğumuzda Onu bile etkileyebiliyoruz. Yani hani içtim, dışarıda içtim geldim de değil sadece. Yani tamamıyla hayatımızdan tütün ve tütün ürünlerini çıkarmamız, hatta hani bunu kullananlara da mesafeli olmamız kendi sağlığımız açısından da hani pasif olarak buna maruz kalmamak açısından da önemli.
Sigarayı bırakmak isteyenler bırakabilirsin.org sitesinden, Alo 171 hattından veya Toplum Sağlığı Merkezi'nden randevu alabiliyor.
Sigarayı bırak, hayatı bırakma.